Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Ben NurGüL. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, bugün en doğal şekilde yoğurt mayamızı kendimiz yapacağız. Nohuttan yoğurt mayası elde ettim. İlk bir gün içinde yoğurt mayamız elde etmiş oluyoruz. Ama bunu daha bir katı elde etmemiz için, e, yaklaşık üç kez mayaladım. Üçüncü kez de çok güzel bir yoğurt elde ettim ve inanılmaz tatlı, çok lezzetli bir yoğurt elde ettim arkadaşlar. Kesinlikle kokusu ve, e, bozuk bir tadı yoktu. Bütün tarifi detaylı bir şekilde sizlere vereceğim. Umarım sizler de yapınca beğenirsiniz. Hatta eğer kafanıza takılan, anlamadığınız bir yer olursa yorum kısmında da sorularınızı sorabilirsiniz. Sizlere elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Buradaki çiftliklerde bu şekilde sistem var arkadaşlar. Bir parayı atıyoruz otomata ve istediğimiz, e, kadar taze sütümüzü alabiliyoruz. Evet, sizlere de kısaca bir, e, göstermek istedim. Evet arkadaşlar, çiftlik sütümüzü aldıktan sonra ilk işlem kaynatacağız. Sütümüzü yaklaşık on beş dakika tıkır tıkır kaynatacağız. Artık kapı kapı mayalık yoğurt aramayacağız. Kendi mayalık yoğurdumuzu kendimiz elde edeceğiz. Gerçekten çok basit. Ee, birkaç gün sürüyor ama, ama sonucunda değiyor gerçekten. En doğal şekilde, e, mayalık yoğurt elde etmiş oluyoruz. Evet, ilk işlemimiz arkadaşlar, sütümüzü kaynatalım. E, taşmaması içerisinde bu şekilde yumurtalık tabak altı attım içerisine ve yaklaşık on beş dakika sütümü, e, kontrol ederek kaynattım. Altını çok yüksek açmayın, taşabilir. Evet, on beş dakika sütümü kaynattıktan sonra sütümü soğumaya bıraktım. Yani çok soğutmayacağız. E, yoğurt mayalama ısısına gelecek. Parmağınız yanmayacak derecede olacak arkadaşlar. Benim derecem vardı. Derecem ile ölçtüm. E, kırk beş elli derece arasında olması idealdir mayalamak için. Böyle küçük bir kavanozun içerisine iki üç kepçe kaynattığımız sütten koyalım. Derecesini kontrol edelim ve içerisine on beş tane nohut atalım. Normalinde arkadaşlar nohutu işlenmemiş nohut olması gerekiyor. Işınlanmamış köy nohutu olması gerekiyor. Ama ben normal, e, marketlerde satılan nohuttan kullandım. E, garanti olsun diye de nohutun miktarını on beş tane yaptım. Daha çok yaptım. Ve, e, bir gün boyunca sabaha kadar mikrodalga fırının içerisinde beklettim.
Dilerseniz aynı şekilde fırının içerisinde de bekletebilirsiniz. Hiçbir şekilde fırını ve mikrodalga fırını açmıyoruz. Yani içerisinde kendi verdiği ısı ile birlikte yoğurdumuz mayalanacaktır. Ben ertesi gün yirmi dört saat olmadan yaklaşık on altı saat sonra kontrol ettim. Size göstereceğim şimdi arkadaşlar, kıvamı tutmamıştı, merak ettim. Normalde yirmi dört saat geçmesi gerekiyor. Ee, bu şekildeydi on altı saat sonra ve tekrardan kavanozun içerisine koydum. Sütümü hafiften ısıttım tekrar ve e, yoğurt mayalamıştım fırında yoğurt. Onlar dört saat boyunca fırında kaldılar ve bu kavanozu da tekrardan fırının içerisine koydum. Onun ısısı e, yoğurdumu mayalattırdı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel tuttu. İçerisinden nohutları çıkarttım. Bu birinci günde arkadaşlar. Yani ilk e, mayaladığım yoğurt bu şekilde mayalık yoğurt elde ettim. Evet, artık nohutları çıkartıp atabiliriz. Kullanmayacağım. Ve e, tekrardan ikinci kez mayaladım. Bardağın içerisine yaklaşık iki üç kepçe tekrar e, süt koydum. Derecesini kontrol ettim. kırk beş elli derece arasında. Daha sonra bu yoğurdu da tamamını kavanozun içerisine döktüm arkadaşlar. Karıştırıp aynı şekilde mikrodalga fırına koydum. Ve bu kez mikrodalga fırının içerisinde e, hafiften bir e, ılık ortam olsun diye sıcak su kaynattım. Bir bardağın içerisine sıcak su koydum. Onun buharı ile birlikte e, mikrodalgada yoğurdumu mayalanmaya bıraktım. Ve bu işlemi e, kontrol ettim arkadaşlar. Soğuduysa eğer, sütümün ısısı birazcık düştüyse e, birkaç sefer gün aşırı o sıcak suyu değiştirdim. Evet, artık bu nohutları atabiliriz. İkinci kez yoğurdumu mayaladım. Ve ikinci günümde yoğurdum bu şekilde mayalanmış oldu. Bu şekilde tutmuş oldu arkadaşlar. Ben biraz daha katı yoğurt istediğim için tekrardan bu yoğurdu maya olarak kullandım. E, kavanozun içerisine üçüncü kez mayaladım. Aynı şekilde çiftlikten aldığım sütü ısısını kontrol ederek e, kavanozun içerisine çok doldurmadan böyle üç dört kepçe yeterli. Kavanoza sütü doldurdum. Kontrol ettim derecesini kırk beş elli derece arasında olduktan sonra Elde ettiğim mayalık yoğurdun tamamını suyunu süzdürerek, e, kavanozun içerisine ekledim, karıştırdım ve bu kez, e, fırının içerisinde mayaladım. Fırında yoğurt nasıl mayalanır sizlere daha önceden de paylaşmıştım arkadaşlar. yüz elli derecede fırını sadece bir dakika ısıtıp kapatıyoruz. Devam çalıştırmıyoruz. Daha sonra bu mayaladığımız yoğurdu fırının içerisine koyuyoruz. Kapağını kapatıyoruz fırının ve ertesi sabaha kadar bekletiyoruz. Evet, süzgeçten tekrardan süzdürttüm. O altta kalan çok sularını kullanmadım. Bu şekilde kavanoza doldurduktan sonra mayalık yoğurdumu mayaladım ve fırının içerisine koydum arkadaşlar. Sabaha kadar fırında tuttum ve ertesi sabah çok güzel yoğurdum tutmuştu. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar harika yoğurt elde ettim. Nohuttan sadece üç gün içerisinde kendi mayamızı kendimiz yaptık. Bunu artık sürekli yoğurt mayalayacağınızda kullanabilirsiniz. Elimizin altında sürekli yoğurt mayamız hazırda arkadaşlar. Her yeni yaptığınızda mayalık yoğurt bu şekilde kenara bırakabilirsiniz. Evet, nohuttan kendi mayalık yoğurdumu kendim elde ettim. İnanılmaz sevindim gerçekten. Siz de kendi mayalık yoğurdunuzu en doğal şekilde nohuttan yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok basit ve, e, devam, e, aynı şekilde yaparak, e, daha bir katı yoğurt elde edebilirsiniz. Aynı şekilde, e, kavanozun içerisine iki üç kepçe süt ilave edip bu yoğurttan mayalatın. İstediğiniz kıvamda sert olana kadar, e, üç beş kez tekrar edebilirsiniz. Bu şekilde de yoğurdunuz daha bir katı olacaktır. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Merak ettiğiniz sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere dönmeye çalışacağım. Evet, bir yayınımızın daha sonuna geldik. Bugünlük bu kadardı. Bu tarz videolarımın devamı için lütfen kanalımda kendinizi beğen ve yorumlarınızla gösterin. Bana destek verin. Henüz kanalıma abone değilseniz hemen şimdi kanalıma abone olarak ve zil sesini açarak takip edebilirsiniz. Bir başka yayında görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.